Merhaba, ben Avukat Ömer Fatih Kama. Bugün sizlerle yine kazazedelerin haklarını, yaşadıkları büyük acı sonrasında hak kayıpları yaşamamaları için vatandaşlarımızı bilgilendirmek adına internette gördüğümüz kazalara ilişkin açıklamalar, bilgilendirmeler yapıyoruz. Yaklaşık yirmi senedir trafik kazasından kaynaklanan tazminat davalarına ve ceza davalarına bakmaktayım. Kendi ailemizde yaşadığımız büyük bir acı sonucu hayat bizi buna doğru evriltti. Biz bugüne kadar yaklaşık iki binin üzerinde trafik kazası dosyasıyla ilgilendik. Bugün Beyaz Gazete adlı bir haberde Nisan ayında geçmiş bir haberle alakalı bir video çekmeyi uygun bulduk. Afyonkarahisar'da bir trafik kazası olmuş. Vefat edenlere Allah'tan başsağlığı, yaralılara da Allah'tan acil şifalar diliyoruz. Çok üzücü bir olay tabii. Afyonkarahisar Kütahya Karayolu'nda Ziya S adlı vatandaşımız, Allah gani gani rahmet eylesin, otuz dört C C M plakalı aracıyla giderken habere göre kontrolden çıkıp karşı şeride geçiyor. Yine habere göre Yüksel B'nin kullandığı yirmi B A plakalı bir tıra çarpıyor. Kaza sonucunda Ziya Bey araç sürücüsü vefat ediyor. Aynı araçta kayınvalidesi olarak bildiğimiz Rabia K yaralanıyor. Eşi Hafize yaralanıyor. Sümeyye kardeşimiz kızı yaralanıyor ve Hüseyin Enes adlı kardeşimiz başta yaralanıyor. Sonra bu kaza nedeniyle yaralanma sonrasında Hakk'ın rahmetine kavuşuyor. Allah gani gani rahmet eylesin. Olayın habere göre açıklaması ceza hukuku açısından baktığımızda eğer Ziya Bey aracını kontrolünü kaybedip karşı şeride geçtiyse bu durumda tek kusurlu kişi rahmetli Ziya Bey olacaktır. Dolayısıyla bu dosyada tabi Nisan ayındaki bir dosya, savcılık takipsizlik kararı vermiş olabilir. Çünkü tek kusurlu Ziya Bey gözüküyor habere göre. Ama kontrolden çıkmasına karayolundaki bir çukur veya bir hayvan veya başka bir dış etken neden olduysa, bu dış etken yağmur, kar, buzlanma gibi değil. Yoldaki bir aksaklık olabilir. Yola aniden fırlayan başka bir vatandaş olabilir. Bu durumda kusurlu başka bir kişi olabilir. Karayollarındaki çukura girip direksiyon hakimiyetinizi kaybettiyseniz ve tutanakta bu çukurdan bahsedildiyse karayollarına kusur izafe edilebilir. Bu durumda karayollarının ilgili yetkilileri ceza davasının muhatabı olacaklardır. Birden fazla kişinin ölümüne ve birden fazla kişinin yaralanmasına neden olduğu için ağır cezada yargılanacaklardır. Yok, hiçbir yolda kusur yoktu. Başka bir etken yok. Bu durumda sadece kusurlu rahmetli Ziya Bey olacaktır. Tır şoförünün herhangi bir kusuru yok habere göre. Bu durumda savcılık takipsizlik kararı verecektir. Herhangi bir ceza davası açmayacaktır. Çünkü tek kusurlu kişi vefat etmiştir. Ceza hukuku açısından olayı böyle anlattım. Şimdi bir de burada destekten yoksun kalma tazminatı ve manevi tazminat boyutu var. Manevi tazminatı kısaca anlatmamız gerekirse yine burada tek kusurlu Ziya Bey ise manevi tazminat açabilecek kimse yok. Çünkü rahmetlinin babası veya burnu kırılan veya herhangi bir şekilde yaralanan diğer insanların talep edebilecekleri kişi zaten Ziya Bey. Şimdi bu aracın kaskosu varsa Ziya Bey'in kullandığı ve kaskosunda ihtiyari mali mesuliyet sigortası var ise ve bunda da manevi tazminat klozu var ise bu durumda dahi bu manevi tazminatı kasko poliçemizden alamayacağız. Çünkü ihtiyari mali mesuliyet teminatında araç sürücüsünün veya sahibinin, eşinin, usul füruğunun herhangi bir tazminat alabilme hakkı yok. Bu noktada manevi tazminat alamıyoruz, İhtiyari mali mesuliyeti var ise. Eğer başka biri kusurluysa, karayolları kusurluysa, biraz önce ceza kısmında anlattığım gibi bir çukur varsa bu durumda tabii manevi tazminat kusurlu kuruma karşı açılabilir. Bir de destekten yoksun kalma tazminatı ve iş göremezlik tazminatları boyutu var. Yaralılar için iş göremezlik, vefat edenler için de destekten yoksun kalma tazminatı. Şimdi Ziya Bey kendi kusuruyla vefat ettiyse tam kusurlu olarak, ki habere göre öyle gözüküyor. Bu durumda Ziya Bey'in vefatından dolayı kimse destekten yoksun kalma tazminatı alamaz hiçbir yerden. Ama Hüseyin Enes'in vefatından dolayı Hüseyin Enes'in annesi Hafize Hanım destekten yoksun kalma tazminatı talep edebilecektir. Aracın sahibinin Hafize Hanım olmaması şartıyla. Yani bu araç Ziya Bey'in, Ziya Bey kullanıyor ve işleten Ziya Bey, sürücü Ziya Bey. Ziya Bey tam kusurlu olarak vefat ediyor. Bu durumda Ziya Bey'in vefatından dolayı kimse bir şey talep edemeyecek. Ama Hüseyin Enes aracın sahibi değil. Üstelik yolcu, vefat etti. Hiçbir kusuru yok kazanın oluşumunda. Emniyet kemeri hususunu ayrıca değerlendirmek lazım. Hatır taşıması konusu vardır. Burada hatır taşıması yok. Bir insanın evladını taşımasında maddi manevi menfaati vardır. Dolayısıyla mevcut dosyada çok yakın akrabalar olduğu için hiçbir şekilde hatır taşıması indirimi söz konusu değil. Emniyet kemerleri araştırılacaktır. Eğer emniyet kemeri trafik kaza tespit olanında belirsiz olarak gözüküyorsa ve araçtan bir fırlama söz konusu değilse emniyet kemeri ile alakalı bir kusur izafe edilemeyecek mağdurlara. Bu durumda Hüseyin Enes'in hiçbir kusuru yok. Yolcu, araç sahibi değil. Yine kim desteğinden yoksun kalıyor Hüseyin Enes'in? Annesi ve babası. Kardeşler destekten yoksun kalamaz. Çok nadir istisnai durumlar hariç. Bu olayımızda sadece anne ve baba destekten yoksun kalır. Babamız rahmetli oldu. Babamız destekten yoksun kalmıyor. Zaten tam kusurlu. Ne kaldı geriye? Annemiz destekten yoksun kaldı. Hafize Hanım, Enes'in annesi desteğinden yoksun kaldı. Hafize Hanım aracın sahibi değilse, ki büyük ihtimal değildir, bu durumda oğlunun vefatından dolayı destekten yoksun kalma tazminatını sigorta şirketinden alır. Peki sigorta şirketinden alırsak ya işte Ziya Bey tam kusurlu, e Ziya Bey'den geri ister, Ziya Bey vefat etti, bu sefer yasal mirasçılarından ister mi? Hayır. Sigorta şirketi ödediği parayı ancak ve ancak Ziya Bey'in o aracı kullanmaya ehil, yeterli ehliyeti yoksa, Yani ehliyetsizse veya bir hukukçu olarak bunu anlatıyorum. Tabii ki böyle bir şey Allah gani gani rahmet eylesin ama bazı insanlar araç kullanırken alkol kullanabiliyor, uyuşturucu madde etkisinde olabiliyorlar. Böyle durumlarda sigorta şirketleri ödedikleri parayı geri isteyebilir. Şimdi Ziya Bey ehliyeti yeterliyse, ki yeterli olduğunu düşünüyoruz. Alkolü yoktur. E, zaten uyuşturucu madde yok. Bir de aracın zorunlu trafik sigortası yapılması gereken zorunlu olan sigortasını yaptırmışsa, ki yaptırmıştır yüzde doksan dokuz. Bu durumda Hafize Hanım'ın oğlunun vefatından dolayı alacağı destekten yoksun kalma tazminatını sigorta şirketi Hafize Hanım'a öder ve kimseden geri alamaz. otuz dört C C M aracın sigortasının X sigorta şirketi olduğunu düşünelim. X sigorta öder Hafize Hanım'a ve kimseden geri istemez bu parayı. Hafize Hanım bu destekten yoksun kalma tazminatını alırken neye dikkat etmesi lazım? Hüseyin Enes'in desteğinden yoksun kalan kişi aslında iki kişi olacaktı ama biri aynı kazada vefat etti. Anne ve babaya ayrılan paylar vardır. Yani bir insan on sekiz yaşından sonra annesine ve babasına destek olursa ve on sekiz yaşından sonra babasına gelirinin bir bölü dördünü, asgari ücrettir geliri. Çünkü rahmetli dokuz yaşında hani diyemeyiz ki işte geliri on bin liraydı diyemeyiz. Bugün asgari ücret beş bin beş yüz lira. beş bin beş yüz lira üzerinden babasına ve annesine bir bölü dördünü babasına, bir bölü dördünü annesine verir. Yaklaşık bin beş yüz lirasını babasına, bin dört yüz lirasını babasına, bin dört yüz lirasını annesine verirdi. Ne zamana kadar? Kendisi müstakbel evlilik çağına kadar. TÜİK verilerine göre erkekler yirmi sekiz yaşında evleniyorlar. Yani on sekiz yaşından yirmi sekiz yaşına kadar annesine ve babasına bir bölü dört oranında destek olacak. bir bölü dört annesine, bir bölü dört babasına. E, babası vefat etti kazada. Bu durumda bir bölü dört artı bir bölü dört, iki bölü dört. Yani bir bölü ikisini annesine, yani babasına verilecek tüm payın da annesine verilmesi noktasında bir talebi olması lazım. Bu ciddi bir mücadele gerektirecektir. Sigorta şirketi diyecektir ki ya babasının destekten yoksun kalma tazminatı talep etmeye hakkı yok ki. Yani ne kadar hak sahibi de olsa kazada tam kusurlu, o yüzden kendisi teminat dışı. Dolayısıyla anneye biz o payı vermeyeceğiz diyeceklerdir ama annemiz de şunu demeli. Hayır kardeşim, bir evlat hem annesine hem babasına destekten yoksun kalma pay verir, destek payı verir ama babamız vefat ettiği için Yargıtay kararları gereğince de anne veya babadan hangisi destekten yoksun kalmadan çıkarsa, yani vefat ederse, ileride vefat edeceği varsayılırsa bu durumda annenin payı babaya veya babanın payı anneye aktarılır. E şimdi burada bir fiili durum var. Baba rahmetli olmuş. Dolayısıyla babanın payının olduğu gibi hiçbir şekilde teminat dışı olmayan anneye aktarılması gerektiği yönünde ciddi bir mücadeleye girmesi lazım. Bu durumda alacağı tüm tazminat iki katına çıkarmaya çalışmalı. Bu mücadele sonucunda bence yirmi yıllık tecrübelerimle annenin iki katını almaya, yani babaya ayrılacak tüm payı da almaya hakkı olduğunu düşünüyorum ve inanıyorum. Yalnız bu konuda meslektaşlarımızla, hakimlerle, bilirkişi büyüklerimizle tartışmalarda bulundum. Aksi kanaatte olan insanlar var. Dolayısıyla bir Bu bir mücadeledir. Bu bir haktır, bir mücadeledir. Hakkımıza bu mücadele sonucunda ulaşma ihtimali olduğunu düşünüyorum. Ben nacizane, ben hakim olsam kesinlikle anneye iki payın da verilmesi, babanın payının da verilmesi gerektiği kanaatindeyim. Bu meslekten yoksun kalma tazminatı kısmı için anlatacağım açıklamalar bunlardı. Şimdi bunun dışında bir de yaralılar var. Yaralıların alabileceği tazminatlar var. Yaralıların alabileceği manevi tazminat konusunu biraz önce vefatta anlattığım gibi sadece kusurlu babamızsa kimseden alamayacağız. Yaralanmadan kaynaklı olan maddi tazminatı ki bunu ayıracağız. İş göremezlik ve tedavi gideri olarak tedavi giderinde kendi içinde geçici iş göremezlik, bakıcı gideri, yol masrafları, sair Sosyal Güvenlik Kurumu'nun karşılamadığı tedavi giderleri olarak tedavi giderlerinde geçici iş göremezlik, bakıcı gideri ve sair Sosyal Güvenlik Kurumu'nun karşılamadığı yol giderleri veya başka tedavi giderleri olarak belirtebiliriz. Sigorta şirketleri tedavi gideri olan kısmını karşılamaktan imtina ederler. Ancak Yargıtay kararlarına göre kesinlikle ve kesinlikle geçici iş göremezlik kaldığımız dönemde, bakıma muhtaç olduğumuz dönemde ve karşı, S G K tarafından karşılanmayan tedavi giderlerini hak sahiplerinin sigorta şirketinden alabilme hakkı vardır. Mesela bu kazada Hafize Hanım'ın yaralandığı bilgisine sahibiz habere göre. Hafize Hanım yaralandı ve bu yaralanma dolayısıyla iki ay ya da üç ay iş göremez halde ve sosyal güvencesi yok. üç ay boyunca iş göremez halde. Gelirini asgari ücret üzerinden kabul ederek üç ay boyunca çalışamadığı, çalışamayacağı o dönemde bugün itibariyle beş bin beş yüz, kaza tarihi itibariyle dört bin iki yüz elli, tabii o bilinen kısma geldiğinde yine beş bin beş yüze çıkacak. üç ay boyunca geçici iş göremezlik bedeli dört bin iki yüz elliden hesaplarsak yaklaşık on üç bin lira bir bedel eder. on üç bin lirayı sigorta şirketinden geçici iş göremezlik olarak almaya hakkı vardır. Peki bu üç aylık dönemin ilk bir ayında hiçbir şey yapamıyor. Kendine dahi yetmiyor. Mesela işte yemeğini yapamıyor, lavabo ihtiyacını gideremiyor, bakıma muhtaç halde kaldığı bir dönemde bu bir aylık bakıcı giderini de sigorta şirketinden alabilir. Onu da akrabalarının bakmasının, annesinin babasının bakmasının, yakısının, yakınının bakmasının hiçbir önemi yok. Asgari ücret düzeyindedir. Bir aylık bakıma muhtaç olduğu dönemi de ayrıca alabilir. O da dört bin iki yüz elli üç o tarih itibariyle dört bin iki yüz elli lira. Bunu da alacaktır. Bir de Allah korusun sekel mahiyette, yani kalıcı bir hasar kaldıysa, yüzünde bir sabit eser varsa yüzde beş oranında yaklaşık iş göremezlik çıkıyor. Efendime söyleyeyim veya dişlerinde bir kırılma, yemek yeme ihtiyacını karşılayamıyor veya işte kolunda veya bacağında bir kırık ve bu kırığın tedavi edilmesi kısmen sağlanabildiyse, kısmen de bir mesela kolunu tam kaldıramıyor artık. Kaldırıyor ama tam kaldıramıyorsa durumda bir iş göremezlik oranı belirlenecektir. Tedavisi bittikten sonra üniversite heyeti tarafından, adli tıp heyeti tarafından Buna göre de sürekli iş göremezlik tazminatını sigorta şirketinden alacaktır. Bugün itibariyle, kaza tarihi itibariyle, esas olan kaza tarihidir. Yaklaşık beş yüz bin liraya kadar vefat başına ve yaralanma başına beş yüzer bin lira teminat sağlanmaktadır. Yaralılarda ayrıca tedavi gideri içinde beş yüz bin olmak üzere yaralılarda beş yüz bin iş göremezlik, beş yüz bin tedavi gideri bir milyon liraya kadar. Vefatlarda beş yüz bin lira destekten yoksun kalma tazminatı talep etme hakları var sigorta şirketinden. Şimdi bir diğer başka yaralılarla alakalı çocuğumuz yaralandı. Aynı şey yaralılıkla alakalı anneye anlattığımız gibi. Onun da geçici iş göremezlik tazminatı talep hakkı var. on sekiz yaşından küçüklerin geçici iş göremezlik tazminatı talep hakkı var mı yok mu? Hukukta çok tartışılan bir şey. Bunu Yargıtay kimi dönem olduğunu kimi dönem olmadığını söylüyor. Son güncel kararlarda geçici iş göremezlik tazminatı talep edebileceklerini söylüyor. Dolayısıyla biz on beş yaşındaki kardeşimiz için de geçici iş göremezlik, bakıma muhtaç olduğu dönemde bacağında çok ciddi bir sıkıntı olduğunu duyduk. Dolayısıyla bu dönemde de tazminat almaya hakkı olacaktır. Geçici iş göremezlik kaldığı dönem, bakıma muhtaç olduğu dönem, bunlar için ayrı ayrı tazminat almaya hakkı var. Bir de Allah korusun sekel kalıcı bir hasar varsa bundan dolayı da sürekli iş göremezlik tazminatı almaya hakkı vardır. Şimdi Allah kimseye bir daha böyle acılar yaşatmasın. Çok büyük bir acı, çok büyük bir olay. Allah rahmetlere gani gani rahmet, vefat edenlere gani gani rahmet, yakınlarına başsağlığı ve sabır diliyoruz. Yaralılara Allah'tan acil şifalar diliyoruz. Biz bunun dışında kısaca belli hususları anlatmamız gerekiyor. Kısaca şöyle bir husus da önemli. Kimle çalışmamız lazım? Kesinlikle bu tip işleri, yani siz zaten çok ciddi bir mağduriyet yaşadınız. Bu mağduriyetin artmaması için hakkınıza kavuşmak adına hakkınızı bilen, tanışabildiğiniz, görüşebildiğiniz, arayabildiğiniz, muhatap olabildiğiniz, sorumluluğu olan. Bugün hasar danışmanlık şirketleri var. Hasar danışmanlık şirketleri yarın kapansa L T D Ş T'yi bir daha muhatap bulamazsınız. Veya bir çalışanı var. Genel müdürü kim? Kim? Kim burada sorumlu müdür? Hiç sarı çizmeli Mehmet Ağa. Bilmediğimiz insanlar. Ama avukatlar hem müvekkilleri karşısında sorumlulukları vardır. Hem barolar nezdinde hem cumhuriyet savcılıkları nezdinde sorumlulukları vardır. Yani gerçek şahıslarla, avukat meslektaşlarımızla tanıştığınız, görüştüğünüz, güvendiğiniz kişilerle çalışmanızı tavsiye ediyorum. Vekaletname verirken belli hususlara riayet etmenizi, dikkat etmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Hiçbir şekilde cezai şart içeren sözleşme imzalamayın. Kimseye bir borcunuz yok. İnsanlar sizin işinizi yapmak istiyorlarsa hiçbir cezai şart ifadesi içermeyen sözleşmeler akdetmeniz lazım. Yine sözleşme oranlarını yüzde on beş, yüzde yirmi gibi sanki yasal mirasçınızmış gibi, sanki aynı acıyı yaşamış gibi böyle paylar istiyorlar. Asla buna müsamaha göstermeyin. Bu dosyamızdaki makul oran en fazla vefat da olduğu için yüzde on civarındadır. yüzde sekiz, yüzde on civarında bir sözleşme oranıyla dosyamızı takip etmenizi, takip ettirmenizi, bir avukatla çalışmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Yıllardır bu işi yapan meslektaşlarımız var. Güvenilir insanlar, sorumluluk sahibi insanlar. Bunlardan biriyle çalışmanızı tavsiye ediyorum. Eğer bir sorunuz var ise aşağıda açıklamalar kısmında WhatsApp hattından bize ulaşabilirsiniz. Yine yorumlar kısmından sorularınızı ve görüşlerinizi bildirebilirsiniz. Allah'a emanet.